Merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle beraber ee, hemen yapalım. Bugün bugün sizlerle beraber şey yapacağız. Ee, savaş oyunu sandık. Bu arada az önce tıkladım, sandık verdi. Neyse, o sandık yani o yer bölümlerde yani sandıkları toplayacağız ve açacağız bölümü ve oynayacağız. Bu gerçek zaten. Hile değil. Yalnız şimdi bir tane kaçıncı bölümde vardı hatırlıyor, hatırlamıyorum pek ya. Pek de hatırlamıyorum arkadaşlar ya. Acaba hangi bu muydu? Yok, bunda yoktu değil mi? Bunda var mıydı? Aa, yoktu. Ses gelirse kusura bakmayın. Uyusun tamam. Bunda veriyor mu? Ha, verdi. Tamam. Siz de görün arkadaşlar, yapın bence oyunda. Sandık kazanın beleş yani, beleş sandık. Şimdi bunda veriyor mu? Bunda vermiyor. Ya bir tane kırk birden vardı sanki, onu hatırlıyorum. Şunda yoktu galiba değil mi? Yoktu onda, evet, yok. Ay çok sıcak ama arkadaşlar ya. Bundan burada bayağı bölüm çıkarmışlar yani. Yani eskiye göre. Yani bunda var bence. Var mı? Şimdi arkadaşlar burada e, toplayacağım. Acaba kaç tane sandık olacak şimdi? doksana kadar geldik. Tamam. yetmişe kadar düştük, tamam. Bunda var mı? Yok tabi. Herhalde sadece o din dön dön diye ağaçlarda var değil mi? Bunlar da yok. Vardı ya. kırk bir de vardı sanki. kırk birde var mıydı? Ha, kırk birde var evet. Abi gelmiyor. Niye gelmiyor? Ben daha önce aldım galiba bunu. O yüzden mi gelmiyor? Herhalde ha, e, daha önce ben bunu aldım herhalde. Bilmiyorum. Gelmedi ama. Evet, bundan sonra yok. Neyse tamam. Acaba kaç tane sandık oldu bakalım. on beş tane mi? Oha, on beş tane sandık. Açalım abi, güzel şeyler çıksın hadi. yüz elmas, yirmi elmas. Oha, yüz yirmi elmas geldi lan. on elmas. Abi bir şey geldi. Bir şeyler geldi ama göremedim tam.
Oha! Oha ne geldi lan öyle? Hepsini açalım arkadaşlar. Tamam hadi. ona kadar geldim. Çok iyi şeyler geldi. Bu ne lan? Oğlum bu yirmi beş tane olan bir şey geldi. yirmi beş elmas verdi orada. Bu bu. Oy! Abi tamam bir dakika. Bir dakika bir dakika. Abi çok iyi oldu lan. Dur kostümleri denemek istiyorum. Buna bir şey gelmiş mi? Tamam madenciye bir şey gelmemiş. Kılıca. Aa kılıca gelmiş. Sersemleme azalı öldürme bonusu hasar falan. Dur abi bunu ya. Okçu da gelmedi değil mi? Okçu gelmedi evet. Buraya gördüm. Oha. Oha gelmiş. Tamam gelmiş doğru. Şunları hemen giyelim, maç atacağız. Şu hızlı yapalım. Büyücüye gelmedi. Büyücüye gelmedi. Evet. Dev zaten acı. Dev zaten. Aa geldi lan. Ama dev açmadık biz. Neyse kuşun da hani. Neyse. Tamam arkadaşlar şimdi girelim. Şimdi abi şu var ya şu yer vallahi çok zor. Bu yer değil ama bu yer kolay bence. Şimdi akşam burada like atmayı, önceki videoya çok düşük bir like geldi yani. E, tabi uzanla videoyu atmıyorum. Yani çünkü yani işler falan vardı da ne oluyor lan? Oğlum sandım bir şeyler. Yani doldur şunu. Ne oluyor lan bir sürü şey. Tamam hadi. Para lazım bize para. Tamam abi çağır şunu. Yok ben buna çağıracağım. yüz altmış beş tane altın şey altın diyorum. Anladınız siz şeyimiz var. Altın işte de. Şuna bir tane daha alacağım. Aa şey gel tamam. Burada bir şeyler var evet. Evet şimdi neler var şimdi. Bir dakika benim kaç elmasım oldu bakmadım hiç. iki yüz yirmi tane elmasım olmuş. Evet yani. İyi. Bir tane okçu çağırsak üç yüz. dört yüz elli üç. dört yüz elli şunu çağırsak var ya. Hadi okçu geldi. Evet okçu geldi evet. Kanka ben okçuya gidip vursam mı lan bunları böyle? Attım buradan değer mi oraya? Bakın buradan. Değmez değil mi? O kadar da olmaz. Buradan değer mi?
Ne oldu lan? Başının kilidi açıldı. Değdi mi? Vay. Hemen lan. Hemen lan. Saldırın lan, geliyor. Büyücü çağırmış adam. Oha, adam büyücü çağırmış o. Ağzına vurduğumun. Gelmeyin lan. Oğlum döve şunu. Oğlum bunları nasıl döveceğim? Abi atamıyorum. Abi yok. Saldırın buna. Saldırın buna. Abi değerli force, değerli force. Ağzımıza sıçar bu. Bir bundan çağırdım. Bir de bundan. At abi, atın artık ya yani. Öldü, öldü. Tamam. Ratan değil. Disen, disen. Oy gelmiş şey şey tamam tamam. Gelmiş şeyler. O büyücü nasıl çağırabiliyor bu kadar? Okçu. Madenci biraz daha. Çünkü madenci lazım. Dur, okçu önce bir şey yapalım. Şu madenci. Yani şimdi arkadaşlar yani bir tane şundan yani yenmek lazım bunu. Şimşek olsaydı şimşek atardık ya. Burada şey var, şey okçu ok. Abi nasıl büyücü çağırabiliyor bunlar? Şundan bir tane daha. Bir tane şunu at, iki tane daha şunu. Yok, iki tane değil, bir tane çağırdım. Heh bekle. Abi çok yavaş yükleniyor şu dört şey. Çok yavaş yükleniyor ya. Oh, paralar geliyor. beş yüz oldu. altı yüz, yedi yüz oldu abi. Bir okçu daha çağırabilirim. Bir tane şey. Tamam, saldıracağız herhalde artık. Şimdi e, videonun yani sonlarında doğru değil de açacağım o dokuz sandığı da açarız yani. Zaten bir tane sandık gelecek bize. Şimdi şunlar gelsin de askerler falan gelsin. yüz tane. Bir tane de çağırsak bunu. Ay. Okçu çağıralım bence. Çünkü okçu arkadan vursun. Taktiksel oynamak lazım. Oha, iki tane büyücü çağırdı. Oğlum nasıl çıkacak bu ya? Dur ben okçu olarak o büyücüleri yensem mi? Dur gideyim mi lan? Abi geliyor. Adam çağırıyor. Onlar adam spamlıyor. Adam spamlamadan biz gidip gelirsin. Dur. Dur geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Dur abi dur dur. Dalın bir. Abi o da. Kaç kaç kaç. Parayı.
Oğlum ölmüyor ki, büyücüler ölmüyor. Büyücülere sıksan Allah belanı, kaç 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 kaç. Oğlum buna çok sıkıntı ya. Bunları da fullledim de bunları fulllemek bir şey değiştirmiyor. Saldır abi, yok olmaz bu. Öyle olmaz. Parayı yatır abi. Eyvah madenciler ölüyor. Bak saldırsanıza. Mızrak atamıyorum. Neyim lan ben? Ne aldık? Saldırın lan ama. Paraları çalıyorlar. Kendi paraları bitiyor, bir de bizimkileri göz alıyorlar. Abi biz saldırıyoruz. Yüzde yüz saldıracağız yoksa al, yani yapar yani bunlar. Sal bir tane aşağı al. Ay, alın onları. Alın şunların madencilerini. Abi ölmüyor ki. Abi ölmüyor ya. Dalarız lan. Aa gel kaç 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 kaç. Geliyor abi, büyücü çok sıkıntı. Hatta dalarız lan, bir tane, üç tane büyücü var, ağzını sıçayım şimdi. Şimdi gördüm ağzını sıçayım. Oha üç tane büyücü sen. Abi hile var ya. Şaka şaka hile yok. Abi ama üç tane büyücü sen ne araç? Abi madenci ölüyor ölüyor ölüyor. Hayır hayır. Nasıl nasıl param bitti. Geri çekeceğiz. Abi abi büyücü dört tane. Dört tane. Abi bug var burada oyunda. Orada alın şunu. Abi bunlar adam stokluyor ki. Saldıracağız abi, yoksa bu hayatta böyle olmaz. Abi ölmüyor ki. Oğlum dalsanıza. Ha, dalın. Ha, büyücüleri öldürün öldürün öldü öldü öldü. Öldürün onu da. O da kaçmasın. Tamam abi saldırın. Bak kaçıyor. Parayı almış kaçıyor adam. Girin. Vay çakallar ya. Siz mi akıllısınız? Saldırın abi. Saldırın şunlara. Alın onu. Paralarını alacağız. Tamam öldü öldü. Bundan sonra büyücü zor çağırırsın. Oh mis gibi oldu. Ah tamam. Şu büyücüyü de öldürün. Oğlum bu büyücüyü öldürsenize. Büyücüyü öldürün. Büyücüyü öldürün. Büyücüyü büyücü. Ölü.
İki tane büyücü. Adam bu bölümde herhalde büyücü açılacak belli. Çünkü video kaç dakika? Ne ara on, on iki dakika oldu lan. Video ne ara on, on iki dakika oldu ya. Burada aa, büyücü açıldı. yüzde yüz. Belli. Şimdi ne yapalım? Abi ya istemiyorum ya lütfen. Şimdi ne yapsak, ne yükseltsek? Bence madencileri mi versek? Dur. Bu ne? Okçu, bence okçulara verelim bence bir tane. Okçulara verelim, arkadan vururlar da büyücü ne? Sersemlete baş. Dur bir tane büyücüye verelim. Bir tane şeye versek, şimdi neye versek? Kılıca mı versek? Yok, kılıca vermeyelim ya. Şimdi vurulan kulaklığa vurdum. Şimdi bence buna verelim bir de. Çünkü kalkanla daha iyi vursun. Ama gücünün artsaydı. Keşke gücünün ay abi. Ben buraya küçükken oynuyordum bu oyunu ama abi buraya var ya ölümünü adamla paraya basıyor. Vay ben bunları alamıyordum ya. İnşallah alacağız. Bir dakika lan. Lan. Şunu kullandım abi. Hızlıca para kasın. Abi bak abi bunlar elli tane adam. Abi adam spamlıyor. İki tane madenciyle nasıl spamlıyor ya? Oha bayağı hızlanmışlar lan. Oğlum ne ara bu? Dur. Asker. Çağıracağız. Büyücü çağıracağız. Bir tane bir büyücü çağıracağız var ya arkasından. Aç ben de hızlı olun ya. Hep ben mi hızlandıracağım sizi? Bir tane şöyle. Bir tane şöyle. Hadi. Hadi tamam. Sen doldur. Para lazım. Para lazım. Düşman sonra bizi çiğ çiğ yer. Dur okçu değil. Bitirmeyelim parayı hemen. Olsun. bin iki yüz. Abi bak ya adam paraya basıyor iki tane. Vallahi bak kullandırma şu özel gücü bana ha. Ya saldırın ya. Ne oldu lan korkak? Sen bize sen elli tane adam çağırıyordun ya. Disney dur. Bak vuruyorlar. Ben size vuracağım onu. Bir gün şu ay şunu var ya alırsam bir tane okçu çağırayım ama ondan önce. Yoksa sıkıntı oluyor. Şimdi e şimdi ondan sonra okçuları maxlamam lazım çünkü arkadan vurmak şey lazım yani. üç maç arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. beş like gelsin ne olur. Önceki video çok az like geldi. Ne olur like gelsin ve o hayır hayır daha değil daha değil daha değil daha değil. Daha değil. O yüzden şimdilik şunu şunu ya da şunu bir tane eksik. Şunu açacağım.
Bak bak abi, iki tane maden, üç tane maden. Abi bak ne ya. Ben küçükken buraya geçemiyordum ama siz belki şu an belki oyun şu an burası kolaylaşmıştır ya da bilmiyorum ama küçükken var ya adamla elli tane adam dolaşmıştı yani. Yalan değil. Bir tane daha buna yok abi, bundan değil. Bir tane büyücü, bir tane okçu çağıralım. Allah, dur dur dur, saldır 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 lan. Abi adam Abi adamlar kaçın kaçın kaçın. Dur ben sizin ağzınızı sıçacağım şimdi. Bir tane bundan, bir tane de bundan, Allah verelim bundan. Okçular abi. Abi gelmiş ki bunlar. Oy tek attı görün. Oha diğerleri de geldi. Abi paraları Abi. Vuruyorlar bir de. Salın lan şunları. Heh okçular şimdi siz nane yemediniz mi? Artık okçular kimse. Ben bak bir tane kişi. Aha. Sen nereye gidiyorsun lan? Hadi sen gitme. Gitme, saldır saldır saldır. Aha büyücü geldi. Abi para bitmiş ki. Büyücü çağıracağız diye. Hadi dağılın ya. Ben neyim? Ha ben o şeymişim. Bir tane şöyle, bir tane ben şunlara odaklanacağım hemen. Şunları hemen alalım. Patatesi şey, lan yanlış yere vuruyor. Yanlış yere vuruyor. Hemen buraya vuracağım. Şu, şuraya da bir tane abi abi tamam. Lan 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 hayır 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 yok. Dur lan seni dur. Öldüreceğim ben seni. Hayırdır lan sen? Arkana ok atıyorsun. Sizin arkanızdan dalarım ha. Aa arkadan geldi. Baba bak ne geldi. Ağzını. Tamam arkadaşlar aldık. Küçükken burada çok zorlanmıştım. Büyücü de gelmiş burada ve. Nerede? Ve geldi. Bir sandık daha geldi. Sandıklarımızı açalım bence. Lan. Abi bu oyun bu kadar para. Abi bu oyun bu kadar şey veriyor muydu ya? Reklam. Hatırlamıyorum valla. Neyse. Şimdi okçuyu bir maxlayalım bence. Çünkü okçu önemli ya, arkadan vuruyor. Max okçu evet. Şimdi şimdi gücü mü arttırsak ya da büyücü mü arttırsak ya? Bence madenciyi Bence madenciyi mi arttırsak? Şimdi dur düşünmek lazım. Sıkıntı yoksa. Şimdi kılıç arttırsak.
Şimdi madenciyi bence artıralım. Daha hızlı kırsın çünkü. Tamam. Hazır abi ama bu bölümde oynamayacağım. Evet, bonus level de açıldı ama oynamayacağım. Bugün şu an sandıklarımı açacağım. Şimdi belki bir şey çıkıyor. Aha, burada bir tane daha varmış. Evet, on tane sandığımız var. Evet, on tane sandık açalım abi. Güzel şey. Aa! Bir şey daha çıktı lan. Oo bak bu çok iyi bak. O kılıç alevli ya da o altın falan hepsi çok iyi. Şimdi bir kostüm daha. on elmas güzel. Abi vardı yirmi beş elmas daha verdi. Neyse iyi. yirmi elmas. Oha! yirmi elmas. yüz elmas. Bir de on elmas. yüz otuz bir tane şey. Abi mükemmel. Onu giyeceğiz hemen. Giydireceğim karaktere. Bir sonraki bölümde oyun oynayacağız. Ne geldi lan? Oğlum o kadar güzel bir şey geldi ki oyun kaldıramadı. <laughs> Ay. Ha bu geldi. Bu zaten vardı. Neyse yirmi beş elmas da iyidir. Ya yine mi bu ya? Ama yeni şey ver kanka. Yeni, yeni şeyler ver. Tamam bu bu. Tamam son tamam akşam bu kadar yeter bence. üç tane kalsın. Burada dört yüz tane şeyimiz olmuş. Ee, anladınız siz yani. Elmasımız olmuş, konuşamıyorum. Tamam arkadaşlar dur ben bir kostümlere gireyim. Ne gelmişti? Ha şu kılıca mıydı? Kılıca mıydı? Aa! Oo daha iyi lan. Giy abi bunu. Madene gelmişti. Madene gelmiş miydi? Madenciye gelmedi. O şey kime geldi böyle bir tane yarım söndü? Bu ne geldi mi? Hayır. Ha büyücü. Büyücüye bir tane şey gelmiş. Dur lan diğerleri var mı? Büyücüye bu alevli gelmiş. Lav gelmiş. Deve geldi mi o? Yo tamam. He o görünmez şeylerde büyücünün alevli şeyi değil mi? Bakayım. Bakayım bakalım. Ha, tamam. Evet arkadaşlar kostümler falan giydi. Bir dakika lan. Ben yanlış mı gördüm ya? Hayır. Şu an benim dört tane yok. Neyse tamam. Ee, evet arkadaşlar video burada sonlandıralım ben. yirmi abi bak. yirmi dakika ne ara oldu ya. Neyse. Evet arkadaşlar bu video bu kadar da inşallah seversiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.